AYVALIK Vlog. Selam arkadaşlar, bugün
Pa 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 pa.
YouTube kanalıma hoş geldiniz lan. Ah! Ah! <laughs> Bacımı tatile getiriyorum. Bacım ilk defa bacısıyla tatile gidiyor.
Bacım!
Anlık plana uymayan erkeği annesi sevsin.
Gitsin bir de biz kedi alırız. Öyle miydi? Nasıl ya?
Hayır Starbucks'tan kahve içmeden kendimize gelemiyoruz.
Son
Arkadaşlar size Ayvalık'a vardığımızda kaldığımız evden tekrar ya da bilmiyorum beach'ten falan açarız vlog. Ciao.
Öyle gerçeği.
Vloglar çekiliyor galiba.
Evet, YouTube'a koyacağız bunu. Hainsin.
Hainsin, hainsin. Görmedim sende gerçeği, unutmuşum sanki.
Neyi tutayım? <laughs> Tutmayacağım dedim.
Döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey, hepsi burada.
Gidemem ki bu terlikle.
Kanka ver şunu ver. Düşüyor.
İpek gerçekten çok kötü, bir bırak telefonu.
Kanka.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır.
Gidersin gidersin.
Terliğim koptu. Nasıl gideyim?
Kanka gidersin ama gelecek şimdi, hadi çabuk ol. Denize niye işemedin?
İşeyemem.
<laughs> Onun şey gelmiş, tuvaleti gelmiş, camide tuvalet var mı diyor.
Ya.
Koş.
Aa, çekiyormuş şu an. Öğrendin mi? Evet arkadaşlar, İpek şu an ayakkabılarını değiştiriyor. Araba kullanacak. İpek çok güzel oldu. O yüzden bu kadar fazla süslendim.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözleri.
Benim hala kafam güzel ya. <laughs> Götüm açıldı.
Seni çekmiyorum, merak etme.
İstersen.
Sana ufak bir not bıraktım buraya. Editlerken görürsün artık.
Başka yerlerim de açıldı.
Go girl!
Yalan, tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede yanan. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram.
Bir gelsen tamam, gelme istemem.
Lütfen çık aklımdan, bari orada yalnız kalayım.
Seninle olsun sen.
Türkiye'ye veda ederken kızlar.
Yaptığın gibi bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Sana katlanan biri çıkmadı. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim.
Ya çok güzel.
Yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettim bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş.
Bileğime bağlı mal.
Aş aş Marrakeş, tuf tuf motherfuck duvar leş. Cefret baba haydi Kaçan tam
Kaza yapıyormuş. Dans ederken. Bizim huyumuzdur dans ederken kaza yapmak kanka.
Puta re puta puta re puta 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 puta.
I'm the motherfucking boss, Big G, Rolls Royce, Big Man, Flip Money, Jeff Red, the boys.
Polise de yürümezsin kanka.
Eskişehirliyim ya kanka. Yavşan ben yavşarım.
Güzel bir köprüden daha geçeceğiz. Ve şu manzarayı çekmeni istiyorum açıkçası bak.
Panamera Black, dönek aynı renk. Yaktım bir sigara geçen gün yerime denk. Kalbim koyu ama cüzdanımda pasta.
Manzara.
Döndükçe para döner herkes eksen.
Oye oye.
Yedi misin?
7 yaz.
Şu ismini yazayım da çünkü karaladım sıkıntı oluyor. İsmi yazıyorum.
Ne ismi lan?
Hayır, kendi ismini yazıyorum.
Tahin mi?
Tahir.
Ha.
Pekmez.
Ne gibi müşteriler?
Ay şişem.
Tahir orada yazıyor.
Tahin.
Tahin.
Tahin helva. Tahin helva. Bu
Adam benim için 1907 yazdı. Şaka mı?
Totem olsun diye yazdı kanki.
Evet, dur hemen. Tahir abimize teşekkür ederim.
Arkadaşlar kombin nasıl olmuş? Bence harika. Pelin'in kombini nasıl olmuş? Benim de işi giyindi. Ama ben en şey önemli bir şey. Gel.
Dur. Benimkiler çok eskidi manyak.
Arkadaşlar bugün Fenerbahçe herhalde şampiyon olacak bu gidişle. Yani sanmıyorum ama.
Telefonumun arkasına koyuyor.
Arkadaşlar işte Cunda Adası falan yani böyle bir yer. Arkadaşlar bu kadar çok her şeyi çekmeyeceğim yani. Şimdi birazdan güzel bir yere gidersek çekerim. Hadi bay. Ay az önce o kadar sinir olduğum bir olay oldu ki. Çocuğun birisi arkadaşlar şurada çok güzel bu arada saat 10. Aa atam atam.
Ay,
Dur, bu şey değil mi ya? Geçen gezdirmeye çıkardıkları Atatürk motosikletle.
Kadın dediğim böyle oldu.
Sen kalk ben yat.
Buruj'da gelmeye utanmıyorsun Atatürk yanında köpek. <gasps> Özür dilerim. Oh arkadaşlar bu ne? Nasıl bir horoz burucu sürüyor?
Dişimi kırdım.
Şaka yapıyorum, özür dilerim aşkım. Az önce çocuğun birisi bize dedi ki sizi dedi ben tanıyorum dedi. Siz dedi çok ünlüsünüz dedi.
Yemin olsun patladı galiba.
Özür dilerim. Şöyle bakayım, zaten patlaktı kanka, başkaları da patlatmıştı.
Lan yoksa. Lan.
<laughs> Neyse.
Ben şu köpeğim bak.
Arkadaşlar olaylar böyle.
Muzum şu.
Çocuk bizi gözüyle sikti. Dondurma satmak için.
Diyor ki bir de.
Ha.
Diyor ki fotoğraf çekinenlere diyor ücretsiz. Bir siktir git ya.
Salak ya. Arkadaşlar biraz Ayvalık göstereyim Pelin manzarasıyla birlikte.
Arsız.
Ya güzelliğime bakar mısın ya? Uf, bu nasıl bir güzellik ya Rabbim ya Resulallah ya. Kendall Jenner geliyor. Kendall Jenner, Jennero. <laughs> Arkadaşlar Ayvalık'ı Cunda'yı ayrı seviyoruz.
Sayfiye.
Gelmenizi tavsiye ediyoruz. Aşkım bu arada şuradan gidelim. Benim bildiğim güzel mekanlar var.
Go girl, sana güveniyorum.
Hatta çok sevdiğim, geçen sene tanıştığım bir arkadaşım var. Evlendi. Ona selam verelim.
Allah
Evet.
bir yastıkta kocatsın. Ne diyeyim?
Evet.
Darısı başımıza.
Ona selam verelim kendisine ve belki otururuz. Az önce burayı çekemedim arkadaşlar. Şey oldu yani. Telefon konuşuyordum da dedikodu önemli. Hello aşkım bu.
Oğlum her yerin şaka mı? Bak bir tane çıtır mantı İpek.
Allah'ım bizi nazarlardan korusun.
Bir tane çıtır mantı yemişler.
Çok yakışıklı bir çocuk geçti.
Bir tane evet fark ettim.
<laughs>
Türk kahvesi içmişler. Ha iki Türk kahvesi bir çıtır mantıya 1290 lira vermişler. Oğlum Cunda şaka mı?
Anasına. Ne diyor? <laughs> Kanka bak Ayvalık tostu 170. Ayvalık tostu güzel değil bu arada.
Da var ama gezmek ister misiniz?
Günde batmaktadır arkadaşlar. Günde batmaktadır şurada. Niye burada yakışıklı çocuklar var?
Az önceki makarnacıya önermiş herkes.
Ha, kaç paraymış?
750 falan.
Ananın makarnaya da 750 vermem yani.
500 lira.
Gel Deniz.
Makarna fabrikası mı açıyorsun?
He. Şurada bir bira mira bir şey gördüm. Bu ne? Kokoreç mi? Kanka yerim bu arada.
Kanka makarna harbi 750 ne demek ya? Şaka mı? İçinden geçseydin keşke. Çocuk değil.
Pelo ayna bulduğu için arkadaşlar.
Şöyle kay, benim telefonum şey olmuyor. Almıyor bak ben yokum şu an.
Ne olmuş?
Bir adım daha gel aynen.
Çocuğu da aldım. Tamam.
Salak salak şeyler arkadaşlar. Pelin istedi.
Ayağıma güzel çıktı. Götüm büyük çıktı. <laughs>
Allah kahretmesin seni ya. Ah! Biri bana çarptı. Ünlü tribi.
Ben de ona çarpayım mı?
Arkadaşlar bazen arkadaşlar salak olabilir ama üzülmeyin bunun için. Arkadaşlıklar salaklıklar şeyler için vardır. Yani mesela İtalya'ya taşındığınızda arkadaşınız salak salak şeyler yapmıyor diye üzülebilirsiniz.
Üzülebilirsiniz ha? Ya.
Çok özlüyorum. Yemin ediyorum çok özlüyorum. Gerçekten çok özlüyorum. Kim bilir şu an ne yapıyordur, ne ediyordur.
Keşke İtalya'da olsa da salak salak hareketler yapsak dersiniz, ağlarsınız. Kesin öyle olacak benim de hayatım zaten bundan sonra. <laughs> Arkadaşlar burada insanlar fotoğraf çekiniyor. Biz de niye burada fotoğraf çekiniyorlar diye şu an gidiyoruz.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Oğlum herkes bir köşede fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Bu nasıl oluyor ya? Yani fotoğraf Oğlum burası o kadar da güzel değil ki bu arada bence. Sence? Sence güzel mi?
Normal taş odun pazarı evleri kanka. Bizim Eskişehirliyiz ya kanka. Bize normal değil.
Bizim Eskişehir her yerde mevcut olduğu için mesela Porsukça'ya Amsterdam'da da var gibi düşün.
Aynen aynen.
Kanka orada artık bir şey yok bu arada. Kanka. Ne oldu ya? Foto mu? Seni orada mı çekeyim aşkım?
Yapamadım ya.
Fakirlikten arkadaşlar Pelo'yu böyle bir yere getirdim. Hayatımızda yediğimiz en kötü. En kötü.
Vıcık vıcık ya, ben anlamadım. Ya kırmızı sos biber batırmışlar, bu da soslu.
Tadı da yok.
Korkuyorum.
Wow. Harikasın. Dur ikimizi de çekeyim. Love. Aşk hikayesi.
Lay lay lay.
Lay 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 lay.
Yer gök su cümlesi.
Günaydın herkese. Sabah neşemle uyandık.
Aha.
Saat 2:30. Anca hazırlanıp çıkabildik.
Ben hazırlanmadım bile bak.
Şu an Pelin hazırlığını yapıyor. Ben bir yandan araba kullanıyorum. Bir yandan da beach'e gidiyoruz, Cunda'ya. Şimdi Sarımsaklı'daydık. Köyümüzden koru villalarında kalıyoruz aşkım. Değil mi? Koru villaları mı? Öyle miydi?
Koru aynen.
Orada kalıyoruz. Şu yolun güzelliğine bakın. Bu da Pelin'in güzelliği.
Elini aldık. Aldık.
Ama ben şimdi çarpacağım birine gerçekten.
Geç geç çabuk geç çabuk geç.
Geçemem Pelin, göremiyorum senden çünkü.
Aa, sorry.
Kafan... Sen niye bu kadar öndesin koltuk olarak?
Ne bileyim.
Hı? Ben göremiyorum senden bu arada şu an.
Biraz dur.
Niye benim görüşümü engelliyorsun?
Bekle geri.
Kamerayı açsana.
Dur. İpek'ten azar yedim.
Bugün süreceğim inşallah. İnşallah bugün süreceğim. Geçsene ya kanka. Bana yol vermek zorunda değilsin. Ben çok güzel şeyler çekeceğim bugün çünkü çok güzel bir beach'e gidiyoruz. Ondan sonra başlatacağım kamerayı tekrardan. Öpüyorum. Bir dakika, kombini göstermek istiyorum.
Kanka 40 dakika diyor şaka mı?
Böyle. Ciao. Hello. Harika bir yerdeyiz. Abi, yaşamak bu.
Bu anlamı.
Para böyle bir şey arkadaşlar <laughs> falan diyormuş. Çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar.
Locadayım.
Locadayız. Pelin Hanım'ı özel yerlere getirmeye devam ediyorum. Ayağımın altında deniz var. Amazing. Tatil böyle bir şey moruk. Tatil relax olacaksın. Ben bu yayaları sikeceğim. Süper.
Dick right, dick bicycle. Come true, yo. Get you this type.
Ama yüzüne telefon yapınca nasıl olacak?
Hello. Vlogu Eskişehir'den bitirmek zorundayız çünkü unuttuk çekmeyi. <laughs> Partiye geldik arkadaşlar. Sabah kalktık ve Ayvalık'tan partiye geldik. Neden? Çünkü Çünkü bizi de çok seviyorlar.
Bizi çok seviyorlar.
Partide birkaç fanımızla fotoğraf çekindik. Bir tane fanımız bizimle WhatsApp grubu kurmak istedi. Onu kurduk. Adı Angels. <laughs> Fanımıza buradan kalp ama asla istediği fanı elde edemeyecek bize karşı.
Top number one'da başkaları var aşkım.
Aynen. Top one'da bir başkaları var. Buradan şimdi Muhtelif'teyiz. Buradan başka bir yere gideceğiz. Sonra oradan başka bir yere gideceğiz. Çünkü çok Aynen, fanlarımız bizi iki günde çok özlediği için bugün böyle bir karar aldık.
Bugün Eskişehir bizim.
<laughs> Kombilerimizi bu şekilde göstereyim. Bu şekilde. <laughs> Benim Beyblade alıp gidiyorduk biliyor musun bu tarafa? Evet arkadaşlar, daha fazla içerikler için izlemeye devam edin.
Sizi seviyoruz.
Türkiye'den son içerik olmasını umuyorum bunu.
Ağlayacağım.
İlk ve tek bu arada Türkiye'den galiba. Yok, AYVALIK Vlog aynen. Ciao.